Arkadaşlar hepinize merhaba. Ah? What? Mama maske, mama maske. Maske, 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 maske. Kestim gölgelerden, sıkıldım sahtelerden. Yengine nefret ederken ben. Evet arkadaşlar, bir gün boyunca sarma yeme vlogumuz gelecek. Annesi şu an şeyde kemer altında, o yüzden gelmiyor. Kızım sen de gelsene. Senin evimize çağırdık, oyuncak oynamanın için değil. Bak senin götüne iğne yaparım ha. Senin götüne iğne yaparım. Dur yapayım mı? Aç bakayım götünü. Heh.
Allah Allah.
İğne lazım bana. Ben bunun ucuna dikiş iğnesi saplayacağım. Öyle geçeceğim bugün. Bugün zor olacak. Birlikte yapalım hocam. Babanın canını acıtmak olunca birlikte yapalım diyor ha. Evet. Anne babamın senin canını yakmak için dikiş iğnesi batacaklarmış sana. Allah belayı versin. Bir işi de düzgün yapalım ya. Ya bunun yanında bir daha bir iş kurmayalım ya. Aa, öyle yapacaksınız, bunu alın, attım ben. Heh. Uf, gel kanka. Gel biz burada oturalım he.
Anne dur ben de geliyorum. Anne dur ben de geliyorum.
Dur
Dur la böyle.
Çok şükür yani. Arkadaşlar sarma saranımız olmadığı için biz peynir ekmeğe geçirdik valla. Ben peynirinizi hiç sevmiyorum. Getiriyorsunuz, ben onu klozete atacağım. Ben de sevmiyorum. O da siz. Hı hı. Aa, bak şimdi söylenmez bu. Bak canım kalbim kırıldı bak. Bak kırıldı ya kalbim. Kırıldı kırıldı. Kızım ne yaptın? Kalbine vurdum kalbin kırılsın diye. Ne? Dramatik ses çıkartamadım ağzımdan da. Hepsine beni. Hepsine beni. Niye? Ya popoma vurdunuz, acıdı.
Yarın olur, öbür gün olur. Hafta sonu olur.
Bak ağlarım sizi öpmezsiniz. Ben yapayım. Yok baba ya. <laughs> Yalancı. Götüne yaklaşacağız. Osuracaksın değil mi? Yo. Eşeğoğlu ya yalancı. Ayıp alıyor ama. Yani.
Diyorum dedim Bahat. Ben Bahat
Vallahi eşşoğlu eşek vallahi. Ben değilim, ben değilim. Evet arkadaşlar. Lan bunlar da öğle uykusunda, benim de canım yemek istiyor, ekmek arası peynir. Ana ya kimse yatmamış, ben yattım burada. Ay, bundan sümük çıkıyor. Çocuklar. Bir dakika. Bir dakika da olur. Ne oluyor? Ne oluyor? Bak eğer sen yapmışsa kardeşim. Evet yani o olur. Sen mi yaptın baba? Evet. Dur onları da biz yapacağız. Tamam. Çok güzel yapacağız bak şimdi. Do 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 do. Do. Kafam kanıyor. Abartma. Bak ben pandiklerim güzel. Pandik istersen ben deyim. Ne pandiği lan, çocuk kafa kanıyor diyor. Ne? Baba.
Allah razı olsun.
Kafası kanıyor. Nasıl uyandırdınız çocuklar?
Ara ara araya bir.
Arkadaşlar az önce ne olduğunu gördünüz. Benim oğlumun kafasında şey yaptılar. Biz hastaneye falan geldik. Yani böyle bir şey de çekmiyoruz. Çekmiyoruz. Ya niye çekmiyoruz? Ya sanki bir şey isteyeceğim. Allah'ım yarabbim. Çocuğun kafasında saksı kırdılar arkadaşlar. Ben bir tuvalete gideyim.
Onu da eyvallah der. Niye sen iki adım yeter?
Pandik.
Görmedim. Dedi burada cemaatin içinde.
Kızlar erkekler kızlar yapamaz değil. Pandik.
Bu da mı yalan? Bu evet abi valla. Ben bilmiyorum. Biz o çıktık evden. Abim öyle karar verdi. Dedim senin o
Evet, hem çocuklar için hem de büyük kadınlar için koruma merkezi burası. Bakalım hadi şikayetimizi söyleyelim. Abimi de getirmemiz gerekiyor.
Dedim yüzleştireyim.
Abla. Ablam yok mu? Evet, her kadınlar için şeye geldik. Koruma merkezine geldik. Abim ikimize pandik atıyor. Siz abinin kardeşi misiniz? Yok. Ben onun şeyim, arkadaşı. Yemin edeyim arkadaşı ya. Dalga geçmiyorum. Siz de dalgaya alışmışsınız valla. Tamam.
Siz peki ona hiç pandik mandik atıyor musunuz? Yok canım. Neden atalım, bizi atmıyoruz hiç pandik falan da atmadık. Ya Sonic. Evet, abinizi getirdim. Evet, söyle bakayım ne olmuş. Bakın şimdi onları benim götüme vuruyordu, popoma vuruyordu, pandik atıyordu. De benim kafamda saksı kırdılar. Ben de sinirlendim. İkisine pandik attım. Bir şey olmaz değil mi?
Beni
Saksı mı?
konuşturmaya çalışıyor. Ya konuşturma değil.
Buna bedel çok ağır.
Arada bir
Evet. Dönün arkanıza.
Ara yapmaya gerek yok. Biz bir arayı bozmadık. Onlar bozdu.
Ne yapacaksın abla? Şimdi götümüze bıçak saplamasın. <laughs> Yok dur dur dönelim dönelim. Bir şey yapmayız canım. Ortasına geç.
Baktım. Dedi vallahi o konulara girmedim.
Pandik at.
O zaman hiç girmedim. Bırak boş.
Pandik mi at? Ne?
Ama ona bayağı uzun anlattım onu.
Evet. Pandik at.
Kovalamışlar,
Keşke gelmeseydik.
Çocuğunu ayırmışlar. Bayağı hakaret ettiler.
<laughs>
O son vallahi ben bilmiyorum, kusura bakma.
Ben böyle duramam ha. Bakayım seni. Yardım! Yardım! Götümü yiyorlar! Yardım! Mıncıklamayın gerizekalılar!